Kurula hitaba başlamadan önce milletimizi iyi belediyecilik anlayışıyla tanıştıracak, halka hizmet şiarını yerel yönetimlerde dürüst siyaset ile birleştirecek adaylarımız da bugün aramızdalar. Şimdi kendilerini takdim etmek istiyorum. Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Harun Sağır'ı İyi Parti Muğla Seydikemer İlçe Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Gel böyle.
2019 yılından bu yana ilçe başkanlığımızı başarıyla yürüten Sayın Levent Akkalı'yı İyi Parti Muğla Kavaklıdere İlçe Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Gel.
Dalaman siyasetinin başarılı ve sevilen isimlerinden olan Sayın Ayhan Günay'ı İyi Parti Muğla Dalaman İlçe Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum. Yatağan'ın başarılı ve sevilen isimlerinden olan Sayın Hüseyin Çöllüoğlu'nu İyi Parti Muğla Yatağan İlçe Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Çok yakışmış. Evet. Hoş geldin. Gel. Tutalım. Hepimiz birlikte. Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Adaylarımızı yerlerine alabiliriz.